Sen bu cihan mülkünü kaftan kafa tuttun tut. Ya bu alem malını oynayıp ben uttun tut. Süleyman'ın tahtına şah olup oturdun bil. Dive periye düpedüz hükümlere ettin tut. Firavun'un hazinesi Nuşerivan'ın genciyle Karun malına katıp sen malına kattın tut. Bu dünya bir lokmadır, ağzında çiğnenmiş bil. Çiğnenmişe ne yutmak, ha sen anı yuttun tut. Ömrün senin ok gibi yağ içinde dopdolu. Dolmuş oka ne durmak, ha sen anı attın tut. Her bir nefes kim gelir, keseden ömür eksilir. Çünkü kese ortalandı, sen anı tükettin tut. Çün denize gark oldun, boğazına geldi su. Deli gibi talpınma, hey biçare battın tut. Ölüm vardır bilirsin, niçin gafil olursun? Kamulardan ayırıp varıp sinde yattın tut. Yüz yıllar hoşlukla ömrün olursa Yunus, sonucu bir nefestir. Geç andan unuttun tut.